De. Allah Allah. Allah Allah. Ben blok koyamayacak mıyım? Lan vuramıyorum, çok küçük. Bu ne? Creeper nereden geldi? Aa, Creeper işimize yarar. Evet, hepsini öldürebildik. Hayır. Ha, öldürme. Bakın arkadaşlar, çok iyi taktik yaptım. Gördünüz mü? Böyle işte, böyle olur. Taktik dediğin böyle olur arkadaşlar. Ya, oo. Eşek nerede bari? Lan eşek? Eşek yok.
Nice.
Easy go.
Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bölüm üç, evet devam ediyoruz. Şu e, demirlerle bir kendime zırh yapmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar bayağı e, şey zayıfladım. Baksanıza arkadaşlar, hiç kıyafet falan yok. Bir kendime öncelikle şu pantolon şeyleri yapayım. Öncelikle hızlı hızlı şunları yapayım. Ben niye buralarla uğraşıyorum ki? Şuradan yapsam ya direkt. Şöyle ayaklık, kask. Bu kadar ya. Giy. Dur. Giydim, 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 giydim. Tamam. Şimdi şunları gereksizleri bırakalım. Bir de arkadaşlar şunlar çok efsane bir şey. Size bunu öğretmem gerek. Bakın çok güzel bir şey oldu. Bakın arkadaşlar. Durun, olmadı. Hah, bakın arkadaşlar. Gördünüz mü kalkanımı? Bu kalkan. Artık ben bu kalkanı kullanacağım. Çünkü çok efsanevi bir şey. Woo! Tamam. Şimdi bir dakika. Heh. Şu gereksizi koyalım. Arkadaşlar baskından devam ediyoruz. Hiçbir şey eksilmedi. Hala dışarıda baskın var. Baskın var da baskıncı nerede? Az önce burada bir baskıncı vardı. Nasıl ya, baskıncı nerede? Lan! Arkadaşlar. Ooo, lama şey buldum. Hemen şunları öldüreyim. Aha! Baskıncı sesi geldi. Ha, bu şeymiş. Sen ne satıyorsun? Uy, kazıkçı herif. Git buradan, seni istemiyorum burada. Geber. Hı, kazıklıyor. <gasps> Bir tane kayışı unutmuşum şurada. Aha! Orada arkadaşlar. Arbaletli. Lan kayış nerede?
Neyse. Burada arbaletli vardı daha şimdi. Yok oldu. Çok ilginç. Evet arkadaşlar, bir saattir arıyordum. Buraya kaçmış meğer. Bunu öldüreyim. Lan! Oha! Çok fena vuruyor. Çok pis vurdu da arkadaşlar, nasıl ya? Baskın Baskın yok tepede. Baskın çubuğu yok tepede. Allah Allah. Tekrar mı baştan baskın yiyeceğim şimdi ben? Çok ilginç bir şey oldu az önce ya, Allah Allah. Neyse şunları bir tekrar yapayım. Gel lan buraya. Aha, geberttim. Arkadaşlar bana hiçbir şey olmuyor. Nasıl ya? Hiç üstümde uğursuzluk da yok. Oğlum bu ne? Ana arkadaşlar boşa gitti o baskın şeyi. Çok ilginç şeyler oldu az önce ama ben yine buradan gitmek istiyorum yine. Gel gidelim artık. Çok kötüymüş. Ben hemen her taraftaki her şeyi topluyorum arkadaşlar, şu samanları falan. Sonra videoyu devam ettireyim. Ettireyim. Arkadaşlar hızlı çekimi alıp hemen her taraftaki her şeyi temizleyeceğim. Şimdi başlasın.
Burayı da temizledim son olarak. Artık başka bir yerde samanlık kalmadı. Neredeyse her tarafı temizledim arkadaşlar. Bayağı uğraştım. Şu tepelerde de binalar var. Aa, şurada karpuz yığınları falan var. Oralara da çıkacağım şimdi. Şimdi buraya çık. Hayır hayır hayır, hayır. Tepeye çıkacağım ben sadece. Lan bırak beni. Ha kedi. Aferin, kedi kaçırttı onu. Creeper'lar o yüzden oraya, orada duruyor. Gel kedi, kedi gel. Kedi yardım et. Heh. Böyle kaçarsınız işte. Kedim var oğlum benim. Ya. İşte böyle adam ederler. Neyse o binaya tekrar çıkayım. Evet arkadaşlar, buraya çıktım. Sandığı lootlamıştım. Ee, başka ne almaya gelmiştim? Ha, samanlığı mahvedeyim. Arkadaşlar çok fazla samanım oldu. Yalnız buradan ne arıyor bunlar? Çok ilginç bir şey. Neyse devam edelim. Evet hepsini aldım. Şimdi nereye gidelim? Hepsini aldım mı? Evet. Şimdi arkadaşlar şuraya gidelim. Heh, evet geldik arkadaşlar. Hile yaptığımı zannettiniz değil mi? Bir an orada videoyu durdurup devam ettirdim. Çok güzel. Lan üst katta ne oluyor öyle? Arkadaşlar bizim üst kat öcümüzü öç alıyor arkadaşlar. Hani benim üç video önceki videom var ya. Öcünü alıyor arkadaşlar. Hani şu şey videom vardı ya arkadaşlar. Neydi onun adı? Dünyanın en mantıklı oyunu mu neydi? Galiba oradan üç alıyor arkadaşlar. Şimdi nereye gidelim? Evet bitti. Lootumuz bitti arkadaşlar. Şimdi artık e, gerekleri işte taşınabiliriz. Hı, geldik eve. Şimdi şu gereksizleri bir toparlayayım. Ben yapayım burayı. Bayağı tüm her şeyi düzenleyeyim. Siz burayı gör. Evet arkadaşlar, her şeyimi aldım. En gereklileri aldım fark ettiyseniz. Tüm en önemlileri aldım. Aa, lav kovası varmış. Bunu almayı unuttum. Yatak da lazım. Yatak sıkıntısı var şu an.
Yatağı neyle değiştirsem, dur bir daha yapayım ben. Evet arkadaşlar, yer açtım. Her şeyim tam, artık gidebilirim. Bir tane eşya alma yerim var. Gereksiz bir şey alayım. Ya taş alabilirim. Aynen, taş lazım olur. Taş aldım arkadaşlar. Çünkü bir yerlerden çıkarken inerken lazım olur. Aynen. Bu kadardı. Başka gerekli bir şey kalmadı. Artık gidebiliriz. Tamam. Başlayalım. Maalesef bir daha taşınıyoruz. Hadi görüşürüz. Yallah. Arkadaşlar videonun bu kısmını keseceğim. Ben bir, bir saat falan full gideceğim arkadaşlar şimdi. Ama siz e, bilgisayarın hafızası dolduğu için orayı şey yapamayacağım. Hızlandıramayacağım arkadaşlar. Hadi buradan başlayalım.
A few moments later.
Vay, çöle geldik. Devam edelim.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, çöle... Oo, nasıl? Lan! Tapınak gömülü hem de. Yerin altında. Oha! Ben eşekle kay- kayışları bağlayıp gidecektim. Ve karşıma gömülü tapınak çıktı. Oha, bunu buraya hapsedeyim de gideyim tapınağa. Oha. Bakayım. Şimdi arkadaşlar ben bu tapınağa şey yapacağım. Bir içine gireyim. Lan çok kötü düştük. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ben kayboldum galiba. Ananı! Bismillah. Arkadaşlar geliyor. Oh yes. Sıra örümcekte. Gel bakalım. Lan bu ne? Arkadaşlar bitmiyor bunlar. Lan daha da var. Ya siz nasıl nasıl böylesiniz ya? Şimdi burayı aydınlatmak istiyorum. Tepemde lav var. Çünkü lav damlıyor arkadaşlar havadan. Şimdi ben burayı kıracağım. Buraya bir tane terakota koyayım ki şey olmasın. Tamam, kırdım. Lav aktı ve aydınlattı. Gördünüz mü? Böyle aydınlatma yapılır arkadaşlar. Şimdi sıra bu örümceklerde.
Daha da örümcek var mı? Daha da iskelet var mı lan? Gelsin. Diyeceğim de var daha kesin. Şöyle bir şey yapsam lav damlamaz. Arkadaşlar. Hah aynen. Artık gerek kalmadı bunlara da. Tıkladım. Şimdi olayın asıl kısmına geldik arkadaşlar. Şu lavdan bir kova alayım da aydınlatma olsun. Bir dakika, envanterim dolmuş. Gereksiz bir şey mi atayım şuraya? Karpuz tohumunu ne yapacağım? Ben niye aldım karpuz tohumunu? Alamıyorum. Bir saniye, gece oluyor. Ay, yakında canavar var diyor. Yatak engellenmiş. Ya uyuyamıyorum. Gel lan, senin yüzünden uyuyamıyordum ben. Oh be, ne gıcıkmış. Allah Allah. Tamam, şunları at. Yatağımı geri ver bana. Tamamdır. Şimdi ben bu lavı almam gerek. Yerim yine dolmuş. Kemikle dolmuş. At şunu. Bunu da at. Hayır, yanlış bloğ koydum. Lanet olsun ya, bu nasıl hayat ya? Lav kovasını niye oraya attın sen? Tamam, bir saattir aydınlatma yapamadım. Allah Allah. Hah, buradan gidelim. Evet, yaşasın. Tuzak var, lütfen tuzak var.
Evet, yandı, bitti, kül oldu. Tamam. Öncelikle arkadaşlar en önemli şey ortadaki şu butonu kırmaktı. Onu yaptım, başardım. O buton, aha bak, taş basamağı kırdım. Çünkü tuzak var, bakın. Gördünüz mü tuzağı? Ya işte. Tuzağı da alayım da arkadaşlar. Tuzağa kadar çalıyorum. O kadar şeyim ki ben. Arkadaşlar o kadar fakirim ki tuzağı bile çalıyorum artık. Tamamdır. Benim alanım don. Şu taşları atacağım maalesef. Bu ne? Şunu da at. Tamamdır. Bismillah. Biraz gereksiz çıktı. Alacak bir şey yok. Oo, altın elma süper. Şimdi hangisinin yerine koysam? Ya yer yok. Şu karpuz tohumları da altmış dört tane ama lazım. Kar Aa, karpuz tamam, attım bir şeyi. Evet, tam istediğim gibi. Oo, süper, hızlı çekiş geldi. altmış dört karpuz lazım olur. Hmm, evet, bu işime yaramaz. Bunu atalım. Ne atalım bakalım. Ee, gereksiz neyim var? Ne olabilir ya? Aha buldum. Şey yerine koyacağım arkadaşlar. Karpuz işime yaramayan tek şey. Tam geri yukarı çıkabilirim artık. Gördünüz mü, işte böyle yapılır. Arkadaşlar böyle olacaksınız aynı. Yoksa ne olur? Yoksa geberir gidersiniz yani. Çareniz yok. Şu elimdeki blok ne işe yaradı de. Değil mi arkadaşlar? Ne işe yaradı lan? Şu tepeye çıkayım. Eşek gel, sana şeyler koyacağım. Zümrütü koyayım. Başka da koyacak bir şey yok. Tamam, gidebiliriz. De. Allah Allah. Allah Allah. Ben blok koyamayacak mıyım?
Lan vuramıyorum, çok küçük. Bu ne? Creeper nereden geldi? Aa, Creeper işimize yarar. Evet, hepsini öldürebildik. Hayır. Ha, öldürmenin yolunu buldum. Ya bunlar ne böyle ya? Ne zorluk yaşadık biz. Allah Allah. O kadar gıcıkmış. Allah Allah. Kayışlarım nerede benim be? Gel. Gidiyoruz. Gel buraya. Şu tahtalarla da bir şey yapayım. Sal yapayım. Benim eğer, eğer attım, eğer nerede? Burada, tamam. Gel buraya. Tamam. Sal yapayım, açılayım. Evet, artık hazırım. Bakın arkadaşlar, çok iyi taktik yaptım. Gördünüz mü? Böyle işte, böyle olur. Taktik dediğin böyle olur arkadaşlar. Hadi ben bayağı böyle gideyim. Arkadaşlar bayağıdır gidiyorum da şurada ben gözüme bir şey battı. Şurada bir şey var gibi. Oha, elinde olta var. Elinde olta var. Oha. Lan! Gemi. Durun. Önce şurada bir, bir şey gördüm. Ona bakayım, sonra o gemiye giderim. Burada bir yerde bir şey gördüm ben. Bakayım. Evet arkadaşlar, geldim. Batık gemi. Lan eşek. Ne yapıyorsun sen burada? Kayış nerede? Kayışa ne yaptın? Ha şurada kayış. Ya baga girdi ya. Bak. Ya sen nereden geldin ya?
Geber. Sonunda git geldik. Oha, eşeği şuraya bağlayayım mı? Bakın ne güzel fikir. Tamam. Göm öncelikle sandık. Sandık nerede? Sandık, sandık, sandık. Ara sandığı, bul sandığı nerede? Burada yok. Alt kattadır kesin. Her zaman alt kata saklarlar. Bu taktiği iyi biliyorum. Oo, masa. Masa, sandalye falan var. Ne kadar güzel. Tamam, alt kata bakayım ben. Wow, gizli oda. Açıl. Hah. Saatli. Altın hazine haritası. Ne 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 gereksiz bir şey bul, gereksiz bir şey bul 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 bul. Ne bulacağım? Bir şey bulamadım. Nerede, nere, ne yerine koyayım arkadaşlar? Şu biraz gereksiz olduğu için arkadaşlar bunun yerine koy. Yok. Neyse ben güzel yapayım. Evet arkadaşlar, çareyi sol elime kalkan alarak buldum çareyi. Bu sayede de gömülü hazine haritasını şey yaptım. Ve ıslanmıyor gömülü hazine haritası. Şimdi bir, bir sandık gördüm ben az önce şu köşede mi ne? O sandık değil arkadaşlar galiba. Aynen, sandık değilmiş. Yanlış görmüşüm. Gideyim de yatayım. Arkadaşlar suyun altında yatacağım. Aha, yatıyorum. Arkadaşlar harbi uyuyorum. Oha! Lan suyun altında uyudum az önce. Oha, çok değişik. Tamam gel eşek, gidiyoruz. Lan. Neyse o birazdan ölür orada. Bakın şimdi arkadaşlar bu dönüşecek. İyi izliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi dönüşecek o. Bakın arkadaşlar. Ya dönüşemedi. Dönüşemedi. Lan git başımdan git. Hadi gidelim eşek. Bir daha. Arkadaşlar burası bir adaymış. Evet, yanlış duymadınız. Burası bir ada. Küçücük bir adadaymışız bir saattir. Allah belanızı vermesin. Bu nasıl bir iştir ya. Neyse Bağlayayım şunu. Tekrar yolculuğa başlayalım. Şimdi bu gömülü hazineye bir bakalım nereye götürecek bizi. Eşek geliyor musun? Evet geliyor. Evet arkadaşlar, hazinenin yerini buldum. Arkadaşlar. Hazine tam olarak şuralarda bir yerde. Evet, şu karşıdaki adada. Yaklaşıyoruz şu anda. Şuralarda bir yerde. Arkadaşlar ben bir saattir zıt yöne gidiyormuşum. Meğer harita tam buradaymış. Ta buraya gideceğim ya. Oo. Eşek nerede bari? Lan eşek? Eşek yok. Eşek yok. Ta burada şey düşmüş burada. Ta nereye gelmişsin sen ya? Gel. Allah Allah. Bakayım bir daha. Evet, doğru gidiyoruz şu an. Tamamdır. Böyle gidelim. Eşek geliyorsun değil mi sen de? Ben bayağı etrafı dolaştım da bulamadım ya. Abi bulunmuyor ki. Bir dakika. Şu ne? Şurada bir şey gördüm. Batık gemi. Oha, ben ne şanslıyım. Bunu da lootlayayım artık, videoyu bitireyim. Bismillah. Aha, sandık. Bir tane daha gömülü hazine. Kağıt ve gömülü hazine. Oha, ben ne şanslıyım. Ya yer yok ya. Allah Allah. Kürsüyü bırakıyorum hadi. Kürsüyü bıraktım. Aha bir tane daha. Koruma I B. Oha, bunu almam gerek. Bunu bir şeyle atmam gerek. Altın botu attım. Hadi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ alttaki bu eşek. Eşek.